Oh. Kolay gelsin. Yerler buz. Sen oraya nasıl çıktın ya? Yer var ya şu anda buz buz, bildiğim buz tabakası. Da sen buraya nereden nasıl çıktın acaba? Frene basıyoruz, duramıyoruz. Dur lan. Amca çok kötü çıkmışsın ya. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun da bize de geçecek. Bu yollar ne böyle? Hayda. Oğlum bak böyle şeyler yapmayın. Yollar buz. Bak böyle şeyler yapma dedim işte, gördün mü? Mercedes de olsan yer buz. Karşıya geçemiyoruz. Kuru olsa geçerdim şimdiye de. Hızla karşıya geçersem duramayabilirim. Kavuşmaz mı? Oğlum bak adamlar duramıyor. Yapmayın öyle şeyler. Adamlar duramıyor. O yer var ya. Fena fena. Motor ile buz pateni. Saniyelik olay yere kapaklandıracak. O yüzden geçen günkü kardan daha tehlikeli. Her yer buz. Kimse gidemiyor. Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben senin oy. Ya seni benden ayırma. Bak işte. Kaydığını biliyorsun hala. Sonunda durdun. Giriyordun arabaya. Yaptığın çakallık. Beni de düşürüyordun. Su.
İçim gitti yemin ediyorum, ayaklarımdan böyle var ya. Bir şeyler boşaldı ayaklarımdan aşağı. Kapaklanıyorduk yere. Ho. Yine gidiyorduk. Bu nasıl bir şey Allah'ım ya. Kardan daha tehlikeli valla. Şu anda yolda hiçbir şey görünmüyor ama. Bak hala basarak gidiyorsun. Sen var ya bir yere gireceksin ya. Allah korusun. Çoluğa çocuğa çarpmasan. Gireceksen de git duvara falan gir. Bir yerlere girmek isteyen varsa duvara girsin oğlum. Ayağım yerde gidiyorum şu anda. Ve bildiğin paten pisti. Buz pisti. Paten pisti ne lan? Buz pateni pisti. Kaza kötü bir şey Allah korusun ama kaza olmadan önce de biraz kafayı çalıştırmak lazım yani. Şansını zorlamamak lazım. Oo, ne olmuş burada? Çok kötü. Buz.